Hiç olmayacak şeyler. Yazık ya bak. Çekirdeği yemişsin. Buraya çitlemişsin. Of. İğne mi kopardı arkadaşlar? Bakalım hanım neler hazırlamış. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Çok şükür biz iyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz. İnşallah daha da iyi olacağız arkadaşlar.
Bugün neredeyiz? Alanya'da yine balık avındayız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olup beğenip yorum yapıp paylaşırsanız beni çok memnun edersiniz. Haydi o zaman bize rastgele videoya geçiyoruz. Bu misineyle bayağı bir balık yakaladık. Bunu artık bak asılmadan zaten koptu. Abi misineleri kesinlikle arkadaşlar gelişi güzel doğaya atmayalım. Tamam mı? Ben genelde böyle topluyorum şu şekilde. Tamam mı? Bak şöyle güzelce topluyorum. Hafiften bir de çakmak vuruyorum dağılmaması için. Bak. Böyle tıt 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 yapıyorum. Bak. Olay bu. Şöyle doluyorum. Çünkü bu misinalar denize karışıyor. Hem doğayı kirletiyoruz hem de denizdeki canlılara zarar veriyor. Dolaşıyor arkadaşlar. Yani balıkların sebepsiz yere ölümüne sebep olmayalım. Biz balıklardan fayda görüyoruz. Onlar insanlardan zarar görmesin. O yüzden doğamızı temiz tutalım. Kirletmeyelim. Ya biz doğanın nimetinden faydalanıyorsak bizim doğaya bu kötülüğü yapmaya hiçbir zaman hakkımız yok arkadaşlar. Bunu ne yapıyoruz? Tabii ki de cebime koyuyorum. Sonra da giderken yolda çöpe atıyorum. Bak görüyor musunuz? Buralarda hep poşetler var. Yani hiç olmayacak şeyler. Yazık ya bak. Çekirdeği yemişsin. Buraya çitlemişsin. Bence olacak şey değil arkadaşlar. Çekirdek ben de çitlerim. Hanımla biz de götürüyoruz, çitliyoruz ama yani bunu alırız böyle, tamam mı? Yanımızda çöp poşeti taşırız devamlı çantamızda. Ona katarız. Giderken çöpe bağlarsın, bak çantanın burasına bağlarsın, götürürsün ya da elinde tutarsın. Zaten yürüyüş yollarının üzerinde bir sürü çöp kutuları var. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Duyarsız olmayalım arkadaşlar. Gördüğümüz çöpü toplamak zorunda değilsiniz ama ben kendimi zorunda hissediyorum. Başkalarının çöplerini de topluyorum. Kendi çöpümü de topluyorum. Ama sizlerden ricam, siz gidin de çöp toplayın demiyorum. Öyle şey değil. Ama lütfen doğayı kirletmeyelim. Çöpünüzü doğaya atmayın. Balıkmış, yürüyüşmüş, bunların hepsi hobide kalıyor. Ama çöpümüzü doğada bırakmayalım arkadaşlar. Balık bahane yani. Bizdeki balık bahane. Buraya stres atmaya geliyoruz. Kafamızı dağıtmaya geliyoruz. O yüzden sizlerden <laughs> ricam lütfen çöpünüzü atmayın. Bunu artık var ya birçok videolarda söyledim. Yine söylüyorum. Ne kadar çok konuştu diyeceksiniz. Çünkü konuşmama tahammül edemeyen bayağı bir kitle de var. Yapacak bir şey yok. Sadece balığı yakalayıp da çantaya koyup videoya atıp o da bana keyif vermiyor. İşte ben böyleyim. Yeter. <clears throat> Bak, yanımızda fazladan böyle poşet getiriyoruz. Poşetlerin birine çöpümüzü koyup gidiyoruz. Çok zor şey değil arkadaş bunlar. Eyvah. Sıkıntı büyük arkadaşlar. Vallahi 0.20'lik misinayı almayı unutmuşuz. Yanlış misinaları koymuşuz. Tüh. Eyvah eyvah. Nasıl olacak bu iş? Aha. Aha. Zurnanın zırt dediği yer. Takımları kontrol etmeden gelirsek olacağı bu. Ancak çene çalarız böyle işte. Vay arkadaş. Of. Nasıl bir iş? Böyle, hiç böyle bir hata yapmazdım ben ya. 0.34 milimetre. Tüh. 20'lik misina öbür çantada kaldı tabi. Biz çantayı değiştirdik. Misinayı almayı unuttuk. Vay arkadaş. Abi nasıl olur böyle ya? İmkansız bir şey olması lazım ya. Bir soğuk su içen de kendime gelen. İnşallah şu misinanın inşallah bu kamışın içinde misina vardır. Yoksa var ya, duman olduk, duman. Kara duman olduk. Hadi be, sen bari oğlum. Aha, iyi. Bunun ucunda misine varmış. Vallahi çok güzel oldu bu ya. İnan süper oldu. Hem bu misina da uzundu. Süper oldu bu. Vallahi çok güzel oldu. Arkadaşlar ben hemen misineyi bağlayacağım. Videoyu fazla uzun tutmayalım. Evet arkadaşlar, sürüyü şu anda önüme biraz topladım. Şöyle yeme atıyorum biraz. Bisküviyi şu şekilde ufaklıyorum. Ufaladıktan sonra atıyorum arkadaşlar.
İğneyi bağladıktan sonra ilk geldiğimde deniz çok köpüklü değildi ama yavaş yavaş köpük yapacak gibi arkadaşlar. Dileğim o yönde. Zaten hava raporunda da dalganın biraz yükseleceği gözüküyordu öğlene doğru. Şu an sürüyü önüme bayağı bir takmaya çalışıyorum. Bak. İleriden oynamaya başladılar. Bugün tek geldim balığa. Hani kamerayı tutan birisi olmadığı için sürü önüme geldi gibi bir şeyler oldu. Bakalım bir deneyelim. Arkadaşlar melanur avında gizlilik çok önemli. Bisküviyi kırıyorum. Açıklamalar kısmına misine ve iğne bilgisini yazacağım. İğnemiz bu. Bisküvi de bu. Şuradan şöyle takıyorum. Bak gösteriyorum bu şekilde. Şöyle bisküviyi bu şekilde takıyorum. Ondan sonra bekliyorum. Şu telefon. Çayımızı da yanımıza alalım. Fazla ayağa kalkmamak lazım melanur avda arkadaşlar. Yani gizlilik dediğim gibi çok önemli. Sağ olsun hanımım çay demlemiş. Çayımızı içelim ya arkadaşlar. Çaysız olmuyor. Bunu şöyle koyalım. Şimdi şurada dursun. Çaydanlık burada dursun. Gelen olursa fazladan bardağımız var. Hakkınızı helal edin bu arada. Oy. Kahvaltımızı yapalım. Bakalım hanım neler hazırlamış.
Arkadaşlar çok güzel bir tane sarpa balığı yakaladım. İğnemi kopardı. Tam böyle kıyıya attım. Kiloluk arkadaşlar, kiloluk. Gerçekten hayatımda ilk defa bu kadar büyük bir sarpa yakaladım. Yani sarpa balığı yakaladım ama ilk defa bu kadar büyük bir sarpa balığı yakaladım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu ne ya? Kilosu var arkadaşlar. Yarım kilo üstü. Görüyor musunuz? Of. İğnemi kopardı arkadaşlar. İğneyi de düşürmüş. Tam kıyıya attım. Kıyıya attıktan sonra şey oldu. Misinadan koptu. Resmen uçarak geldi ya. Abi şuna bak ya. Ölmeyi unutmuş bu ya. Hayatımda ilk defa bu kadar büyük bir sarpa yakaladım arkadaşlar. Kahvaltıyı yaptıktan sonra bu güzelliği aldım arkadaşlar ya. Görüyor musunuz? Sarpayı. Ey maşallah be. Ölmeyi unutmuş bu arkadaşlar, ölmeyi. Şöyle. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandıracağım. Hava bozdu. Balıkları yanaştıramadık. Çok fazla bir balık yakalayamadık. Şimdi temizleyeceğim, toplayacağım ve eve gideceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kamera şarjdaydı. O ara yakaladım. Hemen şarjdan söktüm. Hatta size de gösterdim. Boklu serpme dediğimiz sarpa balığı. Hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Balıklarımız bunlar.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Balık ölmeyi unutmuş ya bu. Ölmeyi unutmuş. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir yandan da yağmur yağıyor arkadaşlar. Bir tane kefal yakaladık. Hele melanur. Melanurlar bu sefer normal. <laughs> İdare eder arkadaşlar. Evet. Bugünkü balığımız bu. Hadi balıkları bir de temizleyelim. Ondan sonra evimize gidelim. Yağmur hızlanıyor. Evet arkadaşlar. Balıklarımızı temizledim. Şöyle size göstereyim. Abi. Uy. Sabahtan beri dalga gelmezdi balık temizlerken. Şimdi geldi. Evet. Arkadaşlar balıklarımız bunlar. Güzelce temizledim. Kovamızı da temizledim. Bugün verimli balık avı olmadı. Hava çok kötü arkadaşlar. Yağmur başlayacak. Birazdan yağmur başlayacağı için avımızı sonlandırdım. Bugünün kayda değer balığı bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buna biz Alanya'da boklu serpme diyoruz. Sarpa diyoruz. Başka adları varsa sizler de söylerseniz sevinirim. Bunlar da limitler doğrultusunda arkadaşlar. Şöyle bugünkü avımız bu. Kanalımıza abone olup beğenip yorum yaparsanız beni çok memnun edersiniz. İnşallah sizlerin sayesinde bu kanalı daha da geniş kitlelere ulaştıracağız. Haydi o zaman arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Sağlıkla kalın. Balıkta veyahut da herhangi bir hobide kalın. Doğada kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Alanya'dan kucak dolusu selamlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a ısmarladık arkadaşlar.